Tanıtmak istiyorum. İsmim Müfit Yetkin, Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim. Daha önce İl Genel Meclis üyesiydim. Cumhuriyet Halk Partisi parti okullarında 3 senedir eğitmenlik yapıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hemen burada parti büyüğümüz, İlçe Başkanımız Şevket Arıkan Bey'e söz verdikten sonra hepinize tek tek hoş geldin diyeceğim. Tekrar hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkürler. Evet. Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, değerli Beykozlar, ülkemin aydınlık güzel insanları. Partimizin şenliğine, şölenine, halayına, düğününe hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ne iyi etmişiz de şu parti içi demokrasi mücadelesinde ön seçime direngen durmuşuz. Sayın Kılıçdaroğlu'nu selamlıyorum. Sayın Genel Başkanıma saygı duyuyorum örgütüm adına. Ne iyi etmiş de milletvekili seçimlerini ön seçimle belirleme kararını önce MYK'dan sonra parti meclisinden çıkartmış. Ne iyi etmiş. Değil mi arkadaşlarım? İyi etmiş. Hani alkış? Sayın Genel Başkanıma bu alkış. Evet. Parti içi demokrasiyi yaşatamayan bir partinin ülkede demokrasi iddiasında bulunması belki bizi tatmin edebilir. Ancak seçmen nezdinde çok da itibar görmez. Adama dönerler, derler ki önce siz bakalım kendi içinizde demokrasiyi içselleştirdiniz mi? Siz kendi içinizde demokrasiyi uygulayabiliyor musunuz? Adaylarınızı nasıl tespit ediyorsunuz? Kongrelerinizi nasıl yapıyorsunuz? Şimdi ben buradan sormak istiyorum. Artık adını anmayacağım bir siyasi partiyi şöyle bir kenara bırakıyorum elimin böyle elimle. Açıyorum o ufku. Yeter artık, yeter. Açıyoruz. Ve diğer bütün siyasi partilere diyorum ki parti içi demokrasi kurallarını uyguluyor musunuz? Parti içinde demokrasiyi uygulayamıyorsanız, sadece genel başkanlarınızın gösterdiği insanlar milletvekili olacak ise kusura bakmayın, o senin bir milletvekili değil, oligarşik kadron olur. Atadığın, belirlediğin bir cunta olur o. O milletin meclisi olmaz, milletin vekili olmaz. Değerli arkadaşlarım, biz bu ön seçimden başarılı çıkmalıyız. Bu ön seçimi parti içerisinde bir daha tartışılmayacak şekilde başarmalıyız.
Sevgiyle birbirimize yaklaşmalıyız. Bütün adaylarımızı kucaklamalıyız. Onlara destek vermeliyiz. Tabii ki bir sıralama yapılacak. Tabii ki en çok alanla en az oy alan arasında bir sıralama yapılacak, bu başka bir şey. Ama demokrasiyi biz, parti içi demokrasiyi bir halay ve şölen haline getirmeliyiz. Bunu mutlaka başarmalıyız. Parti içinde bir kesim insan ya da ülkede bir kesim insan bizim bu ön seçim uygulamamızdan rahatsız oluyorlar.